Var. İlk sorumuzu hemen hanım kızımızdan alalım. Hoş geldin.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ee, Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan size çok selamlar getirdim.
Aleykümselam.
Hocam size müsaade ederseniz bir sorum olacaktı. Reenkarnasyon diye bir şey var mıdır?
Evet, anladım. Reenkarnasyon doğru değildir. Reenkarnasyon eski Hint ve İran dinlerinde, eski Hint ve İran'da görülen bir anlayıştı. Onlara göre ölen insan kötü insansa, günahkarsa öldükten sonra başka bir yaratığın, bir hayvanı veya bir insanın şekline de ceza veya nimet olarak gelebiliyor. Tekamülünü, olgunlaşmasını tekrarlıyor. Tamamlamış oluyor. Sonra işte tekrar e, ölmüş olacak. Bu anlayışı, yani reenkarnasyon anlayışı temelde ahireti inkar eden, hesabı inkar eden bir anlayıştır. Kur'an'ın ruhuna aykırıdır. İslam'ın ruhuna aykırıdır. Hazreti Peygamber'in öğrettiği din anlayışına aykırıdır. Reenkarnasyona inanmıyoruz. Yani reenkarnasyon olmadığını teyit eden birçok ayet vardır ama şu anda uzun o konuya giremeyiz. İslam'ın temeline aykırıdır. Bazı alimlerin kitaplarında görülen kemal meselesi, ruhi tekamülün bu ifade edilen, yani ruhi olgunlaşmanın kademe kademe terbiye görmesi reenkarnasyonla izah edilemez, mümkün değildir diyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurunuz.
Selam, selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ee, e, astral seyahat diye bir şey var mıdır?
Astral seyahat aslında yani uygulayanların o ifade ettiği şey e, vücut melekesini, vücudun üzerindeki yoğun baskıyı kaldırmak suretiyle ruhu ön plana çıkarma. Ama astral seyahatin en büyük tehlikesi şudur. Onun için uzak durun diyoruz. Astral seyahat yapacağınızda namaz kılın. Allah'ı düşünün, Kabe'yi düşünün, Medine'yi düşünün. Çok daha hayırlı iş yapmış olursunuz. Çünkü astral seyahatin bir tarafında hem ruhun e, vücut üzerindeki baskısını, vücudun yani ruhun hakimiyetini ön plana çıkarmak suretiyle bir şeyler görme olabilir ki Hint fakirleri bunun en güzelini yapabiliyorlar. Ruhlarını çok daha harekete geçirip bedenin duymuş olduğu hassasiyeti azaltıyorlar. Adamlara şiş batırdığın, bat, batırdığınızda hissetmiyorlar. Ateşin üzerinde yanmıyorlar. Bu bir. İkincisi ise astral seyahatin bizim dışımızdaki yaratıklarla, cinler ve üç harfler dediğiniz işte cinlerle bir ilişkin tarafı olabilir. İki tarafta da faydası olmayan, zararlı olan gereksiz denemelerdir. O denemelerden uzak durun. Din ortada, hayat ortada, Kur'an ortada, İslam ortada. Böyle şeylere ihtiyacınız yoktur diyorum ben. Buyurun delikanlı.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ee, hayırlı kandiller. Ee,
Teşekkürler sana da inşallah.
Ne diyecek şey gök gökdelenler gökdelenler kıyamet habercisi mi?
Unutur mu? Heyecanlandım. Gökdelenler kıyametin habercisi mi? Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kıyamete yakın dönemde yani işin uzmanı olmayanların, vücudunun bir tarafı çıplak olan insanların büyük binalar yapmakta yarışacaklarını ifade ediyor. Yani deve çobanı, baldırı çıplak olan insanlar, hadisin ifadesi bu. İnsanlar büyük binalar kurmakta yarışacaklar diyor Hazreti Peygamber. Bizim buradan anladığımız şudur: işi mühendislik olmayan, işi mimarlık olmayan insanlar mimarlığa soyunacaklar. Bu işler yapmaya başlayacaklar. Böylece hem kendilerine hem orada e, insanlara zarar verecekler ve yanlış bir yolun yolcusu olacaklar. Allah'ın Resulü'nün ifade ettiği şey, bunlar da kıyametin habercisi. Çünkü bunlar da emanetin kaybolduğunun işaretidir. Allah Nebisi'nin anlattığı budur. Kıyamet habercileri o kadar çok şey var ki biz bu sene maalesef giremedik o konuya. Ama bakalım son günlerde belki e, son sahurlardan birindeki az sahur kaldı. Bu konuya girerim inşallah. Buyurunuz.
Selamünaleyküm hocam. Allah'ın selamı üstünüze olsun.
Sizin de sağ olun.
Allah sizin gibi insanları başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun.
Ee, benim sorum, insanlarımız çok çabuk sinirlenip öfkelenebiliyorlar.
Evet.
Özellikle de oruçluyken. Bu öfkemize, sinirimize nasıl hakim olmalıyız? Bir de Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var mıdır bu konu üzerine?
Yani oruçla ilgili özel var ama size bir şey söyleyeyim. Bence bizim öfkeli halimiz oruçtan, oruç günlerinde değil. Oruç günlerinde daha iyiyiz, daha anlayışlıyız. Orucun dışındaki günlerde birbirimizi yemeye devam ediyoruz. Birbirimize hakaret ediyoruz, küfür ediyoruz. Birbirimizin aleyhinde mailler yazıyoruz. Birisiyle ilgili bir haber çıksın, bir altına bakınız. Allah için ya iyi adamdır diyen yok. Herkes aman ya Rabbi sanki adamın düşmesini bekliyormuşuz gibi müthiş bir saldırı ile kendimizi kirletiyoruz, insanları kirletiyoruz, zulmediyoruz, yanlış yapıyoruz. Buna hakkımız yok. Allah'ın kulları daha samimi, daha tertipli, daha güzel olmalı. Eksikleri gidermeli, düşeni kaldırmalıyız. Düşmüşe tekme atmamalıyız. Bizim kültürümüz, bizim huyumuz, ahlakımız bu. Affeden, yıkayan bir ahlak, yıkan bir ahlak değil. Oruç konusuna gelince de Hazreti Peygamber oruçlu olana sataşıldığında ene saim desin, ben oruçluyum desin, cevap vermesin. Kızım buyurunuz.
İyi akşamlar hocam. Selamun aleyküm.
İyi akşamlar. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Annemin size çok selamını getirdim hocam.
Saygılarımı iletin lütfen. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Hocam sorum şöyle. E, kişi sevdiğiyle birlikte haşrolur. Ne demek?
El mer'u ma'a men ahabbe veya bir başka hadiste el mer'u ala dini halilihi diyor Peygamberimiz. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğinin dini, hayatı, medeniyeti, kültürü, anlayışı üzerinedir. Yani siz kimi seviyorsanız ahirette onunla berabersiniz. Hazreti Peygamber'i seviyorsunuz değil mi? Hazreti Peygamber'le berabersiniz inşallah. Onun dini üzerine, onun yolu üzerine olursunuz inşallah. Temenni ederiz. Evet, bugün dediğim gibi hatimlerinizin duasını biraz sonra hep beraber yapacağız. Bugün uzun bir gece ve bu uzun gecede inşallah hep beraber uzun uzun amin diyeceğiz. Bu gecede yapılması gereken, yapılabilecek en güzel, en güzel ibadetlerden birisi hiç şüphesiz ki, en güzel ibadetlerden birisi hiç şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'i okumaktır. Kur'an okuyacak, yüreklerimiz Kur'an'la dolacak. Kur'an'a diyeceğiz ki ey Kur'an talebeler burada, senin talebeleri burada, seni sevenler burada, sana tabi olanlar burada, gönlü Kur'an'la dolanlar burada, senin yolunun yolcusu olmak isteyenler burada. Ey Kur'an sen Taha diyorsan, Taha'nın yolundakiler burada. Yasin diyorsan, Yasin'in yolundakiler burada. Ayağa kalk diyorsan, kalkmaya hazır olanlar burada. Secde et Allah'a diyorsan, secde etmeye yaklaşanlar burada. Sahabe-i kiramdan Usayd bin Hudayr, Kur'an'ı çok iyi okuyan bir sahabi, diyor ki bir gün Kur'an okuyordum, evimdeydim. Evimin bahçesindeydim. Evladım evimin bahçesinde uyuyordu. Atım bahçeye bağlıydı bir bağ evinde. Ben de Kur'an okuyordum diyor Usayd. Sonra ben Kur'an okumaya başlayınca evdeki o, ah, o bahçedeki atımın huysuzlanmaya, huzur, huzursuzlanmaya başladığını gördüm. Kur'an'ı kesiyordum, atım duruyordu. Kur'an okumaya başladıkça atımın hareketi artıyordu. Öyle bir hale geldi ki az daha atım bütün iplerini koparacak ve evladımı tekmeleyecek, onu zor duruma sokacaktı. Hayvanın yanına gidiyordum. Acaba onu rahatsız eden bir hayvancık mı var? Akrep mi var, yılan mı var? Ama atımın yanında hiçbir şey yoktu. Ben Kur'an okudukça huysuzluğu artıyordu. Ben durdukça da duruyordu. En sonunda korktum ve Kur'an okumayı bıraktım. Kur'an okumayı bırakınca baktım ki bahçemden bembeyaz ışıklar toplandı. Semaya doğru derlendi. Işıklar halinde, helezonlar halinde, yani böyle yıldızlar halinde bembeyaz bir şekilde toplandı ve göğe doğru bütün ışık kümeleri güneşi andırır bir şekilde yukarı doğru çıktı ve kayboldu.
Ben bu manzarayı anlayamadım ve sabahleyin namazdan sonra Allah'ın peygamberiyle paylaşıyordum. Diyordum ya Resulallah, böyle garip bir hal oldu. Işık kümeleri bütün bütün bahçemi doldurdu. Kur'an okudukça hayvanım duramıyordu. Ben Kur'an'ı bıraktığımda duruyordu. Kur'an'ı bitirdiğimde ise bembeyaz ışıklar yukarı doğru çıktı. Neydi bu ya Resulallah diye sordum. Resulullah bana dedi ki Useyd, keşke okumaya devam etseydin. O nedir biliyor musunuz? Melekler gökten yere indiler. Melekler seni dinlemek için indiler. Allah'a yemin ederim ki sen okumaya devam etseydin, insanlar gözleriyle melekleri göreceklerdi. Allah bizi Kur'an'dan ayırmasın. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu alel meb'usi rahmeten lil alemin. Seyyidina Ebil Kasım Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Ya Rabbi mübarek gecede yapacağımız bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilerleyen dakikalarda hatimler için dualar yapacağız. O hatimler için yapacağımız dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu gecenin feyzinden bizi mahrum etme. Bu gecenin bereketinden bizi mahrum etme. Bu gecenin lütfundan bizi mahrum etme. Biz kapına tevvabun olarak geldik. Tövbekarlar olarak geldik. Kapından bizleri perişan olarak geri çevirme ya Rabbi.